Arap ülkesi Çin yerine Türkiye'yi seçti. Pekin yönetimi şokta. Türkiye'nin düşmekten kurtardığı Arap ülkesinde, Çin ürünleri yerine Türk ürünleri tercih edilmeye başlandı. Patronlar dünyasında yer alan habere göre, Libya Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre, 2025 yılının Ocak-Temmuz döneminde Libya'nın en çok ithalat yaptığı ülke Türkiye oldu. Türk menşeli ürünler, toplam ithalatın %26,4'ünü oluştururken Türkiye için %12,6, Mısır %11,4, Hindistan %6,2 ve Rusya %4,8 takip etti. Bölge ülkelerinin birçoğunda ithalat şampiyonu Çin olurken, Libya'da Türk mallarına Çin mallarından iki kat fazla rağbet gösterildi. Bu dönemde Libya'daki bankalar ithalat için toplam 15,3 milyar dolar döviz kullandı. Geçen yılın aynı dönemine göre bu rakamda %30 artış yaşandı. Özel sektörün ithalatında kullanılan akreditiflerde ise Birleşik Arap Emirlikleri ilk sırada yer aldı. Birleşik Arap Emirlikleri, toplam taleplerin %29,3'ünü karşılarken, Türkiye %22,1 ile ikinci sırada geldi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye'nin ardından Mısır, %10,8, İsviçre, %4,8 ve Çin, %4, sıralandı. İthalatta en büyük kalemler makine ve ekipman, %21,2 ile ilaç ve tıbbi ürünler, %20,4 oldu. Libya'da en fazla ithalat yapan kurumlar arasında ilk sırada Libya Demir ve Çelik Şirketi bulunuyor. Şirketin onaylanan ithalat talebi 244,3 milyon dolar olarak kaydedildi. Onu Ulusal Kanserle Mücadele Otoritesi, 188 milyon dolar ve Libya Kalkınma ve Yeniden İmar Fonu, 118,9 milyon dolar, takip etti.